Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte resim çizeceğiz. Ben ilk önceden şöyle bir resim yapmaya başlamıştım. Buna devam edeceğim. Hayalimde çok güzel bir resim var. Beni izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, ben boyamaya başladım. Çok güzel olacağına inanıyorum. Her zaman inanıyorum ama arkadaşlar siz kusuruma bakmayın. Arkadaşlar ben niye hep kusuruma bakmayın diyorum. Artık kusura musura bakmayacağız. Kusur musur yok artık. Arkadaşlar bu arada yakında bir Among Us videosu gelecek. Eğer bulabilirsem arkadaşlar sizin için. Bir de kulaktan kulağa herkesin oynadığı bir oyun oynayacağız sizlerle birlikte. Ama farklı videolarda oynayacağız onları. Eğer başka birileri gelirse oynayabiliriz. Ona göre yükleyeceğim arkadaşlar. Şöyle ben boyuyorum. Boyuyorum da boyuyorum. Çok güzel bir hayalimdeki şeyi yapmak istiyorum. İnşallah yapabilirim. Bu arada arkadaşlar bu pastel boya çalışmasıdır. Oil pastel boyama çalışması. Zaten altta açıklamada yazabilirim arkadaşlar. Yani yazamayabilirim. Bilmiyorum artık. Şöyle boyadım. Arkadaşlar hayalimdeki şey olmaya başladı şu an. Şimdi şunları aldım ben. Şimdi bıraktım. Burada arkadaşlar şimdi anlatmayayım. Size sürpriz olsun bu. Şimdi çiçek çizeceğiz. Şöyle büyük bir çiçek olacak ama bu. Saksıda yani. Bir tane papatya çizmek istiyorum. Veya renkli bir çiçek istiyorum arkadaşlar. İlk rengini yapıyorum. İlk rengi turuncu olacak. Diğer rengi kırmızı olacak. Şöyle yapayım. Renkli bir çiçek yapacağım. Hayalimdeki şeyi yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Çok heyecanlıyım. Bu arada sarıya içini boyayalım.
Arkadaşlar siz şu an görmüyorsunuz. Sadece ben görebiliyorum. En son size sürpriz olarak göstereceğim. Şu an hızlı olmaya çalışıyorum. Çünkü video çok olursa koyamam arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel hayalimdeki ulaşmaya başladım. Hayalimdeki şeye. Birkaç tane yaprak kaldı arkadaşlar. Çok güzel oluyor. İyi düşünmüşüm ben de ya. Kendimi övüyorum resmen. Ay. Ay çok komiyim. Son yaprağını yapıyorum ve yaptım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün 6 arkadaşlar siz boş verin, ben istediğim saatte koyacağım. Siz istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Yarın olabilir, diğer gün olabilir. Ama sizden bir ricam var. Lütfen yapın, bunu çok istiyorum. Arkadaşlar 1000 görüntüleme alırsak eğer sizlerle bugün puzzle videosu çekeceğim de arkadaşlar. Sizlerle puzzle 2 videosu çekeceğim. Çünkü akşam puzzle videosu çekeceğim. Bir, yarın 1000 görüntüleme veya 1000 like alırsa veya 1000 abone alırsa <clears throat> şu puzzle 2, puzzle 3 çekeceğim arkadaşlar. Çok iyi bir şey olacak. Söz veriyorum arkadaşlar bu arada size. <clears throat> Bazenleri bazıları söz verip çekmiyor ama ben çekeceğim arkadaşlar. Ben hiç yalancı değilimdir. O yüzden bana güvenebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle güneş çizeyim şuraya da. Arkadaşlar bu arada ben yapacağım şeyleri bitirmek üzereyim arkadaşlar. Şimdi güneşteyim. Güneş olmazsa olmazımız biliyorsunuz ki. Güneşimi çizeceğim ama o kadar gerçekçi olacak ya arkadaşlar. Aynı kendi güneşiniz gibi sanacaksınız. O yüzden yapmaya başladım ben. Bir tane kağıt var mı ya? Arkadaşlar bir tane kağıt arıyorum. Merak etmeyin, sizin vermenize gerek yok. Çünkü bizim evde 1000 tane kağıt var. Onları kullanabilirim.
Arkadaşlar, ben sizi çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar bana yeni bir kuş alındı. Onun da videosu gelecek. Beklemede kalın diyorum yani. Arkadaşlar inanılmaz güzel oldu. Şimdi size göstermek istemiyorum. Nasıl olmuş çalışmam diye. Size soracağım. Eğer güzel olmuşsa like atın. Kötü olmuşsa pis like atın. Sizden yani beğenme tuşuna basın bence. Çünkü çok güzel oluyor. Eğer beğendiyseniz beğenme yani like işaretine basınız. Beğenmediyseniz pis like işaretine basınız. Pis like bu arada arkadaşlar şöyle gösteriyor. Pis like böyle. Arkadaşlar. Bence çok sevdiniz. Çizimini göstermeyeceğim. Ama diğer resim de gösterebilirim. Şimdi çiçeğimizi çizdik. Evet arkadaşlar, son bir dokunuş kaldı. Birkaç dokunuş yani. Bir dokunuş değil arkadaşlar. Şöyle güzel bir şey çiziyorum buraya. Arkadaşlar biraz uykulu oldu ama benimki güzel oldu yani.
Ne yaptığını sorabilir miyim?
Resim çiziyorum babacığım.
Gel.
Saçlarını mor yapacağım arkadaşlar. Çok güzel olacak. Mor saç bazı kişilerde gözüküyor ama bazı kişilerde yok yani, nadir. Ama ben büyüyünce saçımı pembeye boyatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Snapchat'te gördüm. Çok güzel olmuştu. Ablacığım katılabilir misin ya?
Derin. Gel.
Baş, omuzlar, dizler, parmaklar.
Derin.
Arkadaşlar siz kardeşime bakmayın.
Dizler, parmaklar. Gözler, kulaklar, ağız ve burun. Baş, omuzlar, dizler, parmaklar.
Çok güzel oldu.
Baş, omuzlar, dizler, baş, omuzlar, dizler, mavi ayak.
Bu arada arkadaşlar bildirimleri açın ha. Benim her çektiğim videodan haberdar olursunuz. Haberdar olursunuz.
Baş, omuzlar, dizler, parmaklar.
Arkadaşlar
Baş, omuzlar, dizler, parmaklar.
size göstermeme çok az kaldı.
Gözler, kulaklar, ağız ve burun. Baş, omuzlar, dizler, parmaklar.
Defne, gelir misin Derin? Gel. Gel ablayı yalnız bırak. Al onu da, al onu da.
Mavi. <laughs> Gıdıklandım.
Ben gidiyorum.
Ben de gideceğim bak Derin. Evet arkadaşlar, ben resmimi tam... Derin hayır ablacığım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar siz kardeşime bakmayın. O biraz huysuz da arkadaşlar bugün. Hatta biraz değil de arkadaşlar biraz daha çok bir huzursuzluğu var bugün arkadaşlar. O yüzden böyle. Arkadaşlar bu DL diyor. DL ne? Bilenler varsa yorumlara yazsın. C ne ya? <laughs> D. Arkadaşlar boyamamı da beğenirseniz kesinlikle sizden like bekliyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ne kadar güzel oldu bilemezsiniz. Hangi renk taç yapsam ya? Arkadaşlar burada size bir kopya vermiş oldum galiba. Şöyle güzel bir taç çizeceğim. Ona şöyle bir boynuz. Arkadaşlar ben unicorn'u çok seviyorum. Unicorn'u çok sevdiğim için de şöyle unicorn tacı çizdim. Arkadaşlar bu arada sıra renkli gidiyorum. Aa, sırada pembe varmış. Arkadaşlar ama bakın. Şunu kullandım, şunu kullandım, şunu kullandım, şunu kullandım. Pembede sıra. Şöyle göstereyim hemen ucunu. Şöyle. Pembe çok gözükmüyor ama arkadaşlar pembe yani. Sonuncuyu da pembeye boyadım. Arkadaşlar unicorn'un kulaklarını boyamayı düşünmüyorum. Öyle kötü olur diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden onu boyamıyorum.
Ve muhteşem oluyor. Arkadaşlar hazır mısınız? 1, 2, yanlış yaptım. 1, 2, 3. Arkadaşlar nasıl olmuş? İyi olmuşsa söylediğim gibi like atın. Kötü olmuşsa pis like atın. Arkadaşlar ama ben çok beğendim yaparken. Şu özellikle çiçeğimi çok beğendim arkadaşlar. Bir de ağacımı bir de kızımı. En çok ama güneşimi beğendim arkadaşlar. Güneş ve çiçek. Eğer siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı, like atmayı, beğenmediyseniz pis like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bildirimleri de açın ki benim her yüklediğim videodan haberdar olun. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar şimdi ben bu videoyu kapatıp puzzle videosu çekmeye başlayacağım. Arkadaşlar bay bay.